Evet arkadaşlar, aracımız Fiat Egea Urban Plus. Bir haftadan beri garajda yatıyordu. Tozlandığı için bugün bir temizlik yapalım dedik. Aracımızı gördüğünüz üzere muazzam bir şekilde temizledik. Araç temizlemeyi seviyorum. Vakit buldukça da aracımı kendim temizliyorum. Özellikle lastiklerin siyah olması benim için önemli bir husus. Şimdi size biraz aracımdan bahsedeceğim. Aracım şu anda şöyle binelim. Evet. Bu işte pek profesyonel olmadığımız için görüyorsunuz selamlama ekranımız var.
Şen Koleji ve Öz
En güzel yönü de çalıştırmada anahtara dokunmanız yeterli. Kendisi zaten hemen çalıştırıyor. Aracım şu anda 1790 ile. Şöyle
Adres Kabakoz Mahallesi.
yakıt tüketimini isterseniz sizinle bir değerlendirelim. Evet. Tablet ekranımız. Buradan evet. Şu anda 8.3 kilometre 8.3 litre bir yakıt tüketimimiz var. Sürekli şehir içi kullanıyorum ben bu aracı. Şehir içi kullandığım için bu seviyelerde ve biraz deparlı kullanıyorum ki
Yeni mesaj.
motorumuz biraz açık olsun diye. Aracımız 6 ileri bir araçtır. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videonun devamı gelecektir. Sevgilerle.